Bir gün uyanırsın ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını hissedersin. Zaman akar, insanlar geçer, hayat devam eder ama içindeki o derin sessizlik bir türlü susmaz. Dışarıdan gülen bir yüz, içeriden yorgun bir kalp taşırsın. Ve bir yerde, çok derin bir yerde hep aynı soru yankılanır. Ben kimim? Bir kapı var. Herkesin kalbinde ama çoğu kişinin fark etmediği. Açmak cesaret ister çünkü o kapının ardında gerçekler var. Maskelerin, ezberlerin, başkalarının sana biçtiği kimliklerin ötesinde sana ait olan o öz var. Bu yol kolay bir yol değil. Yalnızlıkla yoğrulur, sabırla şekillenir. Bazen sadece bir cümleyle başlar, bazen bir bakışla ama eğer bu satırlarda bir şey içini titrettiyse sen çoktan yola çıkmışsın demektir. Ben bu kapıdan geçtim. Korktum, ağladım, düştüm ama devam ettim. Çünkü içimde bir ses hiç susmadı. Hatırla. Sen kim olduğunu hatırla. Eğer sen de geceleri içini kemiren o hissin sebebini arıyorsan, eğer rüyaların sana bir şeyler fısıldıyorsa ve eğer kalbin uzun zamandır suskun ama dinlemeye hazırsan, belki de bu yazı bir işarettir. Sadece bir yazı değil bu, bir çağrı ve belki de senin sırrın da bu kelimelerin arasına saklandı.